Hocam Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok'u nasıl buldunuz karşılaşmada?
Şimdi tecrübe çok önemli. Ee, bir kere şunu doğru yaptı Mert. Kariyerine tabii Fenerbahçe'de Rüştü, Volkan, Mert falan böyle önemli kaleciler varken ki görevde alıyordu. Hatta Fenerbahçe'nin, burası çok önemli, insanlar atlıyor olabilir. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunda kaybettikleri Trabzon maçında kurtardığı penaltı ikili averajdan şampiyon yapmıştır. Mert oynamıştı hatırladığım kadarıyla Trabzon'da. E, alternatif kaleci olarak sakattı galiba Volkan veya cezalıydı. Mert o penaltıyı kurtarıp ikili averaj aynı genel averajda olmuştu hatırladığım kadarıyla Fenerbahçe. Çok önemlidir. Fakat Mert ben oynayacağım dedi. Ben gidip oynayacağım dedi. İşte Başakşehir falan derken sonra çok ciddi bir sakatlık geçirdi biliyorsunuz. Beşiktaş'a geldi. E, kaleye aldı ve tecrübesiyle sadece penaltı pozisyonunda değil, mesela penaltıda da Valencia'yı hataya zorladı.
Açıklamaları var hocam, hatta isterseniz onu görelim.
Tecrübesiyle, evet.
Valencia'nın ilkinde penaltıyı havadan vuracağını tahmin ettim ama yerden vurdu. İkincisinde ben bekleyince Valencia'yı biraz yanılttı. Yine aynı yere vurmaya çalıştı. Bu sefer de yere gitmiştim. Kaleye bulsa bu sefer çıkarabilirdim diye düşünüyorum demiş.
Evet, bir psikolojik savaştır penaltı. Ee, daha hemen henüz bir hafta önce Enner Valencia yine iki kez penaltı atmıştı. Bir tanesinin sağına ki ilkini de atladı oraya. Birini de soluna atmıştı rakibin. Geçen Alanya'da kaleci ikinci penaltıda erken atladı. Mert vuruşa kadar bekleyince Enner Valencia'da bir şaşırdı adeta. O yüzden de zaten kaleyi de tutsa çıkarma ihtimali yüksekti.
Zamanı doğru kullandı.
Mert'le ilgili şunu da söyleyebilirim. Çok böyle üç dört oyuncu sayabilirim. Çok önemli bir karakter. Babasını da çok severiz. Babası da kalecidir. Damdan düşenlerdendir yani şey. Babası Mahir e, ama boynuz kulağa geçermiş. Babasından çok daha fazla iyi kaleci tabii. Bu arada Mahir hocamıza da Mahir abimize de selamlarımızı sunuyoruz. Eski Trabzonspor'da falan İstanbul Belediye'de oynayan bir kalecidir ve kaleci antrenörlüğü yapmıştır.
Selamlar olsun.
O da avantajdır. Çünkü babası sürekli e, ona mental olarak da bazen kalecilik olarak da belki kaleciliği üst düzey değildir ama görüşleri e, hepimizden daha iyi anlar.
Büyük derbide hocam Jorge Jesus.
Babadan oğula pek futbolcu olmaz çünkü çok nadirdir.
Evet, hep, hep söylersiniz siz bunu.
E, ne yapayım yani atlarda oluyor şeyde ama e, futbolcularda pek olmuyor.
Jorge Jesus da hocam cezalı olduğu için maçı tribünden izledi, sahadan izleyemedi. Yerine yardımcı antrenör e, Joa Jesus derbinin e, kader anında sahadaydı ve onun değerlendirmesini göreceğiz şimdi.
Penalti que nós não conseguimos converter e depois a partir daí a equipa taticamente desconcentrou-se uh, e o adversário, com mérito, conseguiu aproveitar.
Bana göre maçın çok önemli bir anı vardı. Kaçırdığımız penaltıdan sonra takım taktiksel anlamda konsantrasyonunu kaybetti. Rakibimiz de girmiş olduğu pozisyonları değerlendirdi.
Portanto, uh, para mim este é um momento, é um momento que marca este jogo.
Belirtmiş olduğum gibi bizim için maç içerisinde bu an belirleyici oldu. O ana kadar takımımız rakipten daha iyi oynuyordu, maçı kontrol ediyordu.
Até essa altura nós tínhamos sido melhores que o adversário uh, e tínhamos o jogo controlado.
Ama futbol bu. Bir anda her şey değişebiliyor. Maalesef bugün bizim başımıza bu geldi.
Mas o futebol é isto, de um momento para o outro. A vitória faz sempre autocrítica e análise àquilo que foram, foram os jogos.
Galip geldiğimiz zamanda, mağlup olduğumuz zamanda her zaman analizimizi yaparız.
Este jogo não vai fugir à regra e iremos também fazer uh, a análise do jogo, perceber o que correu uh, bem e o que correu menos bem.
Kendi eleştirimizi, öz eleştirimizi yaparız. Bu maç için de aynı şey olacak. Bundan tabii ki kaçmayacağız. Bu maçı da analiz edeceğiz. Neleri iyi yaptık, neleri kötü yaptık, neden bu maçı kaybettik. Bunların hepsini analiz edeceğiz.
Uh, mas eu parece-me que, que as incidências deste jogo não foram uh, as mesmas que nos jogos anteriores.
Ama benim düşünceme, düşünceme göre bu maçta olan olaylar diğer oynadığımız büyük maçlardan farklıydı.
Pontos que ainda estão em disputa e a distância que nós estamos do adversário que está à frente, não é uma certeza de que nós estejamos fora do, do título.
Evet, rakibimizin gerisindeyiz, puan farkı var ama şu anda şampiyonluk yarışının dışında kaldık diyemem. Sonuna kadar savaşmamız gerekiyor. Lig bittikten sonra duruma bakarız, durumu analiz ederiz ama hala önümüzde çok maç var.
Portanto, nós continuamos a lutar por, no fim, sermos campeões.
Dolayısıyla ligi kaybettik diyemem şu anda.
E depois, nessa altura, é que vamos ver.
Ne düşünüyorsunuz hocam? Açıklamalar hakkında.
Ee, ben teknik direktörlerin yukarıdan izlemesini, hatta kulübelerin biraz yukarı, in, Premier Lig'de bazı kulüpleri görürüz yani. Şeyde biraz yukarıdan seyrederler, avantajdır. Hatta Jesus bayağı yukarıdan izledi ama e, doğru analizler yapmadı. E, taktik olarak da, oyun görüşü olarak da, oyun devamında da e, iyi hocalık yapmadı diye düşünüyoruz. Skordan bağımsız olarak söylüyorum.
Galatasaray cephesine geçelim o zaman hocam. Ligin ilk sırasında Adana Demirspor'la karşılaştı. Maçın seksen altıncı ve doksanıncı dakikasında gollerle birlikte iki sıfır öne geçti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un açıklamaları var. Onları göreceğiz şimdi.
Bizi karıştırmak için elli tane şey çıkıyor. Yani bunu da bir anlam veremiyorum. Ya onunla kavga etti, bununla kavga etti. Yani geçen onun muhabbetini de yaptık. Ee, Kerem milli takımda, Sergio Oliveira bizde antrenman yapıyor. Onlar kavga etmiş dedik. Herhalde online ettiler. Yani telefonla aradılar birbirine. Görüntülü kavga ettiler dedik herhalde. Bir şeyler yaratmaya açık bir toplumuz. Ee, bunu seviyoruz. Yani bir problem olmasa da problem. Yani en son iftar yemeği yedik. Yani orada bile şey yazıyorlar. Ayrı ayrı masalarda oturdular. <laughs> Yani. Bir restorana gidiyoruz. Masalar ayrı yani. Ne yapacağız? Hepsini üst üste koyup mu oturtacağız yani?
Hocam aslında iki takımın da beklenen performansı gösteremediği bir karşılaşmaydı sanırım. Adana Demirspor Galatasaray karşılaşması.
Şöyle, e, e, hatadan dönmek de önemlidir teknik direktörler ve yaşamda da öyledir. Okan Buruk Konya'da yaptığı, herkesin de ortak fikri olan çok fazla riske girmesi ki kazanmış olsa şöyle yorumlarda ben hariç olacaktı. Bak hocayı gördün mü? Dört tane beş tane forvet attı, kazandı. Ben öyle düşünmüyorum. Düş- Okan Hoca da öyle düşünmediğini anladı ki son maçta iki maçtan farklı olarak birini kaybedip birini e, kazandığı maçı sabır. Sabır derken rakip iyi bir takım. Ya ben orta sahayı bırakırsam Konya'daki başıma gelebilir. Sabırla bekledi ve sabrın sonu nedir?
Sabrın sonu nedir?
Selamettir.
Öyle oldu işte Galatasaray için.
Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur'un açıklamalarına şimdi bir bakacağız.
Belli ki net bir operasyon var. Çünkü e, belli ki bu masa başı mevzusu e, hakikaten var. Bunu da zaten önceden söylediler. E, artık canımıza tak etti. Onu ifade edeyim. Puan farkının açılması istenmiyor belli. Lig sonunda zaten tüm kayıtlarıyla, konularıyla lig içerisinde yapmayacağız ama elimizdeki her şeyi de açıklayacağız. Bunu da net bir şekilde ifade edeyim. Şu an yapmamamızın sebebi dediğim gibi bu ligin gerginliğini artırmak istemiyoruz.
Bu açıklamaların karşısında e, eski hakem Bünyamin Gezer'in de bu konuyla alakalı bir cevabı, yorumu olmuş. Bir de ona bakalım isterseniz. Ben bir şey bildiklerini düşünmüyorum. Zamanında Abdurrahim Albayrak da V A R kayıtlarını açıklayacağını söylemişti. Açıklama, açıkladı mı? Duydunuz mu? Hayır.
Evet, aslında e, Erden Bey'in açıklamaları çok ama çok değerli. Bence haftanın olayı tabii teknik anlamda bu ama e, Bünyamin Gezer'in T R T Spor'daki yorumcu arkadaşımızın söylediği, daha önce hani bu rahmetli Allah nur içinde yatırsın Mustafa Cengiz Başkanı Abdurrahim'le ilgili, Abdurrahim Albayrak'la ilgili böyle bir şey kayıt yok aslında diye bir açıklama yapmıştı. Fakat Bünyamin Hoca böyle bir şey olduğunu düşünmüyor. Ben de öyle düşünmüyorum. Ben olma ihtimalini yüksek görüyorum tamamen. Hı. Çünkü zaten ben görüyorum ki Erdem Bey kendi diyor kayıtlar ve belgeler, bilgiler var diyor. Kayıt. Bunu söylemiyor mu? Yanlış anlamadım.
Hı hı, evet evet.
Şimdi tabii yani daha önce benzer açıklamalarını çok yöneticilerden gördük. Özellikle Erdem Bey'in de sezon başında işte bu lig bitmez filan derken bir hamle daha yapmış. Ama burada şu olabilir. Hakem bize hatalı kararlar verdi diyebilir ama elimde belge var demek bu hatalı değil.
Çok iddialı. İddialı.
Pardon, iddialı da değil. Affedersin, ben yanlış anladım ama iddialı niye? Türkiye Futbol Federasyonu bu açıklamadan sonra veya bu şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, özel gizli şeylerden bahsediyor kayıtlardan.
Evet.
Gerekirse altı bin iki yüz yirmi ikinin de devreye girip gel bakalım Erdem Bey.
Hı hı.
Veya Türkiye Futbol Federasyonu hayırdır ne var burada ee, demesini beklerim.
Nerede bu belgeler?
Ama Erdem Bey'den de özellikle rica ediyorum Türk herkes adına sezon bittiğinde neyse gerçekten açıklasın.
Hı hı.
Gerçekten açıklamasında fayda var. Hepimiz için, Türk futbolu için de önemli milat olur bir de o.
Evet.
Zaten bugünler bu V A R kayıtlarının açıklanması falan skandal olarak görüyordum. Onun sıkıntısını yaşıyor federasyon. Fakat Erdem Bey'in açıklamaları çok vahim açıklamalar. Burada e, Sezon sonu beklenmeden federasyon veya gerekli mercilerin harekete geçmesi gerekiyor. Ama bir futbol adamı olarak da Erden Bey veya herhangi bir kulüp yöneticisinde böyle bir kayıtlar falan varsa, Türk futbolunu gerçekten düşünüyorlarsa, gerçekten adil ve adaletten bahsediliyor ya, çok kolay bahsediliyor.
Evet.
Sezon bitmeden keşke, ben olsam şimdi söylerim böyle bir şeyim olsa.
Neden peki şu an bir hamlede bulunmuyor hocam Futbol Federasyonu?
Ee, o yüzden Bünyamin Gezer şey e, böyle bir şey yoktur diyor. Federasyon bilmiyorum, federasyon e, ya Türkiye Futbol Federasyonu kulüplerle ilgili diyaloglarını şimdi bir gün önce hatırlayalım son kararını açıkladı. Yani biz böyle bir karar verdik. Geçmişte oynanan maçlar kaydı geçmiştir. Puanlar işte silinme falan yok dedi. Hı hı. Beşiktaş zehir zemberek açıklama yaptı. E şimdi zehir zemberek açıklamaları hep okuyoruz yöneticilerden. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı önemli artılar var. Biraz sonra da değineceğiz ama ya siz futbolu siz mi yönetiyorsunuz, sizi kulüpler mi yönetiyor?
Evet.
Hayırdır yani, ne oluyor? Sizin bir ağırlığınız yok mu? Ben bu kadar yani çok ağır laflar etmek istemiyorum ama bir federasyon başkanı, Feder, Türkiye Futbol Federasyonu bir ağırlığı olur ya. Kulüp, her kulüp başkanı istediği şekilde her türlü şeyi söylüyor.
İstediğini söyleyebiliyor.
Gel bakayım kardeşim, sen kim oluyorsun da bana hakaret ediyorsun?
Ve federasyondan ses yok.
Sende ne kaydı var, getir bakayım. Hadi getir. Demiyorsan o zaman sizi böyle yatırır yatırır kaldırırlar.
Evet, bu herkesi etkileyen bir olay çünkü.
Olmaz. Ona şerbet buna şerbetle bu işler olmaz. Siz yönetensiniz futbolu. Yönetemiyorsanız yönetenler gelecektir.
Evet. Galatasaray'ın yıldızı Icardi ile devam edelim.
Ama ben şunu tahminimi söylüyorum sadece, bu önemli konu diye. Bence Erden Bey, Bünyamin Hoca'ya katılmıyorum. Ee, elinde bir takım şeyler var. Ee, o zaman gösterecektir onu.
Bakalım açıklayacaklar mı hocam?
Evet. Federasyondaki ilişkileri muhtemelen özel ilişkileri var ve özel ilişkilerinde o kayıtları almıştır demek ki. Ben öyle görüyorum. Ki kendisi de bunu böyle söylüyor. Gidip de marketten alacak hali yok.
Evet, tabii.
Federasyondan yetkili kişilerden alıyordur. Bu vahim bir durum yani.